Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sivas Zara için detaylı hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için meteorolojinin internet yani internet sitesinin tahminler kısmında seçim olanağı bize sunuluyor. Sivas ilinin Zara ilçesini seçiyoruz. Burada Zara'nın rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı coğrafi bilginin erişimi sağlıyoruz. Ardından anlık hava durumu bilgisi karşımızda. Bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerlerini takip edebiliyoruz. Onun dışında beş günlük hava tahmin programı yer alıyor. Tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere hadise, sıcaklık, nem, rüzgar, uç sıcaklık ve ortalama sıcaklık verilerini beş günlük süreç boyunca takip edebiliyorsunuz. Bunlarla ilgili güncelleme ise her gün saat on dörde kadar Türkiye saatiyle yapılmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.